Alev Hanım.
Ne var?
Sanırım bunu arıyordu.
Bin arabaya. Bu mu? Yok Nazan. Sen gerçekten gerizekalısın ya. Gerizekalı. Bu sıradan bir davet formu.
Şey, ben zannettim ki...
İn arabadan. İn. Git şimdi. Git. Evet. Bu yılan kesin bir şeyler çeviriyor. Hem de önemli bir şey. Yoksa niye bu kadar telaşlansın ki?